Aldın anneciğim marketten. Göster bakayım bana. Neymiş bunlar?
Bir tane sarısından yedim ben.
Sarısını yedin mi? Neymiş bu? Bu?
Şemsiye yedim.
Elit sütlü çikolataymış bu. Bu ne? Bu da Ozmo'muz.
Evet.
Ozmo. Oo, gözleri yıldızlı bunun. Çok güzel.
Ben bundan sarısını yemiştim.
Yemiş miydin bunun sarısını? Ne zaman yemiştin?
3.
3 ne ya?
Misafiri gelince yemiştim.
O kırdı. <laughs> Aç bakalım içinden ne çıkacak.
Ay.
Açabilecek misin? Aç bakalım hadi. <laughs> Sen tutamıyor musun bunu?
Hep kayıyor.
Aç. Aç bakalım. Aferin sana. Aç bakalım içinden ne çıkacak. Biz çok merak ettik içinden çıkacak oyuncağı, değil mi anneciğim?
Bak.
Ay çok güzelmiş. Bakabilir miyim?
Bak.
Ay çok güzel. Biz yıldızlı hiç almamıştık gözleri, değil mi?
Evet. Bak.
Bakayım. Göster bakalım bana. Çok güzel anneciğim.
Benim, işte bu benim kapım.
Kıracak. Açacak mısın?
Evet.
<laughs> Ne diyorsun anlamıyorum. Ne o?
Günler.
Ha, avucumu mu açayım? Hadi dök bakalım. Dur. Hop. Oh, oh, oh. Oh, oh. Düştü mü?
Bir şey olmaz.
Hı. Ödüşün acımaz mı?
Yok açık.
Yok acımaz mı? Peki.
Ne çıktı?
Ne çıktı bilmiyorum. Ne çıktı? Şunları elimdekilerini bir yere koymam lazım. Ya da hiç şunları bir ye bakayım mı? Ya al bakalım. Hı. Şu geri kalanını da şunun içine doldurayım. Hı.
Göz
Bakayım. Gözlerini yeme sakın, tamam mı? Gözleri kalsın.
kalması.
Kalsın. Gözlerini yemiyoruz, tamam mı?
Neden?
Çünkü gözleri gözleri kalsın. Şimdi annem bunlar şey.
Gözlerini yiyeceğim.
Ye gözlerini ye. Ye bakayım gözlerini. Hadi ısır gözlerine bakalım.
Düşüyor.
Ne düştü?
Ay bir şey olmaz.
Diğer gözü mü? Diğer gözünü de ben yiyeyim bari. Yiyorum.
Bakayım şöyle. Oo çok güzel.
Tamam. Yedim.
Aa,
Ye bakalım sen diğer gözünü.
gerçek yedim ben.
Hı?
Gerçek yedim.
Gerçekten mi yedin?
Hı.
Güzel. Anneciğim bu havaya doğru fırlatmalı olanlardan da.
Bakayım.
Hı. Bak.
Bize hangi çıktı?
Bize mi? Ver bakayım.
Hı?
Bana ver bakayım.
Gülenli. Bize gülenli çıktı.
Evet, bize şu çıktı. Gülenli. Hadi yap bakalım. Yapacak mısın?
Ben yapmaya bazen bilmiyorum.
Yapmayacağım. O zaman dur ben yapayım.
Ne?
Anneciğim hazırladım ben bunu.
Bak buraya astım.
Hı.
Gel bak.
Ne astım bakayım?
Bak buraya astım.
Bakayım. Aa, diğerinin <laughs> ucuna asmışsın. Aferin sana. Hadi şunu fırlat bakalım, ben tutuyorum. Yukarıya doğru çek. Şu maviden yukarıya doğru çek bakalım. Maviden altta, en altta mavi var. Kuzucuğum onu bırak. Maviyi çek <laughs> diyorum. Ay kuzum benim anlamıyor. Ha? Evet böyle olmuyor işte.
Uçtu.
Uçamadı aslında, düştü. Düştü sadece.
Bak burada ozmo var.
Nerede ozmo var bakayım? Aa evet, burada da.
Oyun arkadaşı.
Oyun arkadaşı. Evet. Hadi arkadaşlara veda edelim bakalım.
Ya
Oyunumuzu oynayamıyoruz. Şunu belki düzeltirsek biraz daha iyi oynayabiliriz. Bir daha deneyelim mi?
video bitmesin. Video bitmesin.
Bir daha deneyelim mi? Dur ben bir daha deneyeceğim.
Video bitmesin.
Ben yapacağım bu sefer. Şimdi Rüzgar. Benim tuttuğum yeri tut. Maviyi çekmeyeceksin. Benim tuttuğum maviyi çekmeyeceksin. <laughs> Benim tuttuğum yeri tut. Evet orayı tut. Tamam. Çok güzel. Biraz getir bana doğru. Şimdi ben deneme yapacağım. Tamam mı? Bakalım nasıl uçacak mı? Oh. Ya hemen düşüyor bu ya, değil mi? Hiç durmuyor. Tamam neyse oynamıyorum ben de. Hadi arkadaşlara veda edelim.
Arkadaşlar ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hemen videolarımızı görmek istiyorsanız bilgi tuşuna basın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kal Rüzgar.
Hoşça kal.